En iyi kampüs, en iyi öğretmen, en iyi eğitim, en iyi başarı sıralaması, en iyi spor salonu, en iyi yemekhane, en iyi yabancı dil eğitimi, en iyi kodlama eğitimi. Okulların neredeyse tümü en iyi eğitimin kendilerinde olduğunu söylüyor. Kimi yabancı dil eğitimiyle, kimi kodlama eğitimiyle, kimi sosyal faaliyetleriyle, kimi de akademik başarılarıyla ön plana çıkıyor. Veliler ise tüm bunların etkisiyle çocukları için okul ararken günlerce, belki de aylarca süren okul araştırma sürecinde buluyor kendisini. Evlerine yakın olan bir okul mu yoksa eğitimiyle, akademik başarılarıyla ya da sosyal aktiviteleriyle ön plana çıkan bir okul mu? Yoksa hepsi mi? Antalya'daki okul sayısı toplamda 1294. Bunca okul ve seçenek arasında karar vermenin ne kadar zor olduğunu tahmin edebiliyoruz. Hadi gelin birlikte eğitime zoomlayalım. Velilerin okul arama sürecindeki kriterlerini dinleyelim, çocukların bir okuldan neler beklediğini öğrenelim. Okul seçiminde karar vermekte zorlanan velilerimiz için bir fikir de biz sunalım.
Öncelikle biz çalışan anne babalar olarak okul güvenliği bizim için çok önemli. Gün içerisinde aklımızın kalmayacağı, çocuğumuzun mutlu olabileceği okulları tercih ediyoruz.
Dünya vatandaşı yetiştirdiğini unutmamalı bir okul. Tabii dünya vatandaşı yetiştirmek için de ona göre de branşlarını seçmeli. Yani sadece bu işi matematik, coğrafyayla ya da tarihle, fizikle değil, yabancı dil ağırlıklı bir eğitim olmalı bence.
Öncelikle akademik olarak yeterli olması gerekiyor tabii ki. Daha sonrasında dil eğitiminin iyi olması gerekiyor. Çünkü global bir dünyada yaşıyoruz. Bir dil de yeterli değil artık. 2 tane dili minimumda şu anda beklentilerimiz arasında. Bunun haricinde tabii ki yurt dışı bağlantıları çok önemli. Çünkü artık sadece Türkiye'deki eğitim yeterli değil. Yurt dışında da eğitim almasını istiyorum ben mesela kendi çocuğumun. Bunun için de yurt dışı bağlantıları çok önemli. Yurt dışında sağladığı imkânlar çok önemli. Dönem dönem yurt dışına yapmış oldukları, yapacakları geziler çok önemli. Ya, bütün bunların haricinde tabii ki en başta çocuğun okulu sevmesi çok önemli. Okuldan sevgi alması, özgür, sorgulayıcı, kendi ayakları üzerinde duran özgüvenli bireyler yetiştirmesi önemli. Yani okuldan en büyük beklentilerimiz aslında bu.
Bir öğrenci olarak okuldan beklentileriniz neler?
Akademik olarak gelişimime destek vermesi, yabancı dile ve özellikle kişisel gelişimime önem vermesi, bir de aynı zamanda öğretmenlerin de önemli olması benim için çok önemli.
Öğretmenler çok önemli. Açık fikirli, zihinli öğretmenlerin olması da çok önemli. Çünkü öğretmeni sevmezsen, öğretmen seni kısıtlarsa, herhangi bir şekilde Dersine de yansır illaki bu. Ve bir öğretmenin bir öğrencinin hayatına dokunabilmesi gerekiyor bence.
Akademik olarak beni bir yerlere getirmesi ve robotik kodlamayla ilgilendiğim için robotik kodlama konusunda bana iyi bir eğitim verebilmesi.
Şahsen ben sporcu olduğum için spor faaliyetlerinin iyi ve yeterli olabilmesi ve yabancı dillerin iyi olması, yurt dışı planlarımın olduğu için ve antrenmanlardan dolayı da ulaşımının kolay olması.
Kodlama eğitimi, akademik başarı, sosyal aktiviteler, doğanın içinde bir okul, deneyimli öğretmenler, üniversite ile yurt dışı eğitim bağlantısı ve daha fazlası. İşte size tam da bu niteliklere sahip bir okuldan bahsedeceğiz. Antalya Bahçeşehir Koleji, Parkorman ve Lara Kampüsü'nün eğitim teknolojileriyle donatılmış derslikleri, laboratuvarları, sanat atölyeleri, spor salonları ve her öğrencinin yararlanabileceği büyüklükteki bahçesiyle öğrencilerin sosyal, duygusal, fiziksel ve akademik gelişimine katkı sağlayan okul, öğrencilerin potansiyellerini ortaya çıkarmak ve yeteneklerini fark etmelerini sağlamak için eğitim veriyor. Nitelikli, güçlü, çağdaş, yetenek merkezli eğitim anlayışıyla burada başarının sınırı yok diyoruz ve bu güzel okulu daha yakından tanımak, bilgi almak için sizleri Antalya Bahçeşehir Koleji, Parkorman ve Lara Kampüsü'ne davet ediyoruz.